Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ters trigonometrik fonksiyon alma videolarımıza devam ediyoruz. Arc sinüs x'i gösterdik. Şimdi arc kosinüs x'i gösterelim. Sonra daha fazla çekmeyeceğim. Talep gelirse çekerim ama gerek görmüyorum. Ondan sonrasını siz de bulabilirsiniz. Arc sinüsü ve kosinüsü biliyorsanız eğer. Arkadaşlar bir önceki videoda yaptığımın aynısını yapıyorum. Ne olacak? Arc kosinüs x'i değişken değiştiriyorum. Diyorum ki arc kosinüs x u olsun. O halde kosinüs u eşittir x. Şimdi kosinüs u eşittir x ise her iki tarafın türevini alıyorum değerli arkadaşlar. Dikkat edin, burada bileşke türev var. Yani u x'e bağlı bir fonksiyon. O halde burası ne olacak? U'nun türevi çarpı ne olacak? Eksi sinüs u. Kosinüs u'nun türevi eksi sinüs u. Eşittir bir. Ben neyi arıyorum değerli arkadaşlar? U'nun türevini, değil mi? U'nun türevini arıyorum. Bulmak istediğim bu. E, U'nun türevi burada var. O halde U'nun türevi eşittir eksi bir bölü sinüs u. Peki sinüs u'yu nasıl ben x'e bağlı şeklinde yazabilirim? Bakın kosinüs u x'miş. O halde şu eşitliği kullanıyorum değerli arkadaşlar. Sinüs kare u artı kosinüs kare u eşittir bir. Kosinüs u x diye. O halde sinüs kare u artı x kare eşittir bir. O halde sinüs u eşittir karekök içerisinde bir eksi x kare. Gidip yerine yazarsam şayet ise u'nun türevi eşittir eksi bir bölü karekök içerisinde bir eksi x kare olarak türev hesaplanmış oldu değerli arkadaşlar. Bundan sonrasını size bırakıyorum. Arc sinüs ve arc kosinüsü ben bu şekilde hesapladım.